Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine klan savaşlarının bir yenisindeyiz. Canlı bir video hemen karşınıza getiriyorum ve savaşı izleyeceğiz. Champions diye bir klan karşımıza geldi. Bakalım buraya kim girmiş? Erkan girmiş arkadaşlar. Bakalım önce bir Erkan'ın maçını seyredelim. Ondan sonra da kendi maçımıza geçelim. Evet, aşağıdan balonlarla giriş sağladı. Sol alttan girmeyi tercih etti. Klan Kalesi çıktı mı? Klan Kalesi'nden bir şey çıkmadı galiba. Klan Kalesi'ni zaten yok etti arkadaşlar. Yukarıda püskürtücüler var. Püskürtücüler biraz belki sıkıntı olabilir balonlara ama aynen orada biraz erken düşecek. Yapacak bir şey yok. Orayı en azından belki temizleyebilir bir nebze ama maalesef evet. İşte bu püskürtücülerin de böyle sıkıntıları var arkadaşlar. Yapacak bir şey yok maalesef. Büyük sıkıntı. Ben genelde onları e, köylere girerken dondurmayı tercih ediyorum. Hani ilerleyişe göre tabii. Orada bir dondurma gerçekleşmedi. Eğer gerçekleşmiş olsaydı muhtemelen orayı da alırdı. Şu an gidişat değişik. Kalan balonlara da attı. Evet. Yukarıdan saldırmaya devam ediyor. Bakalım bir üç yıldız gelecek mi arkadaşlar? Şu anda tek yıldızdayız. Hani önemli olan en kötü ihtimal belediye binasını da alıp iki yıldızı garantiye almak. Şu anda gayet temizleme açısından iyi gidiyor ama eyvah. Kraliyet şampiyonu da orada öldü. Yapacak bir şey yok. Vallahi arkadaşlar muhtemelen tek yıldızda kalacak Erkan burada ama niye oradan öyle bir giriş yaptı ben açıkçası anlamadım. Çok rahat buradan iki yıldızı koparırdı gibi geliyor bana. Biraz gerçi sonuna yakaladık videonun ama daha doğrusu maçın, özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Biz de böyle aşağılara gireceğiz arkadaşlar. Şu anda bizim için aşağı kısımlar daha standart, daha stabil. Onları almak biraz daha kolay. Ben burada şöyle bir yol izlemeyi düşünüyorum. Nereden gireriz arkadaşlar? İlk Cehennem Kulesi'ni eğer bu taraftan alırsak işimiz biraz daha kolay olacak. Cehennem Kulesi'ni aldıktan sonra Kartal topunu oradan sarmaşıkla dondurup en sona orayı bırakabiliriz diye düşünüyorum. En azından buradan Barbar Kral kenarları temizleyerek gittiği zaman orada belki bir ihtimal bir şeyler yapabiliriz. Belediyeye doğru ilerleriz gibi geliyor. Saldır diyelim. Elimizde nelerimiz varmış? on altı. Okey, tamam. Full ejderha ile gireceğim arkadaşlar bu arada. Yapacak bir şey yok. İlerleyişi de uçan kışlayla gireceğiz. Şu anda her şeyimiz tamam gibi görünüyor arkadaşlar. üç tane dondurmamız, iki tane de öfkemiz var. Kalemizde de yine bir tane dondurma, bir tane öfke. Hadi bakalım, bismillah diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. İnşallah bir üç yıldız buradan kopartırız. Klan Kalesi zaten ortada. Orası bizi çok zorlayacak gibi gelmiyor. Buraları donduracağız. Başka çaremiz yok. Şuraya bir uçan kışlayı bırakalım arkadaşlar. Şuraya bir tane Atamadık. Şuraya bir tane, buraya da bir tane atalım. En azından orayı bir oyalasınlar arkadaşlar. Çünkü Barbar Kralı birazdan salacağım. Şuradan ben direkt on dört taneyi salayım arkadaşlar. Bunun arkasına da direkt şunu vereceğiz. Şunları bir öfkelendirelim. Burayı hızlıca bir halletsinler. Şuraya hemen şu kışlayı da bir oradan onların da direkt aynen. Şimdi buradan vereceğiz arkadaşlar. Aradan yapacak bir şey yok. Bunları da buradan salacağız. Şimdi yukarıdan ilerliyorlar. Bizim diğer ekibimiz ortadan ilerliyor ama oranın durumu geçecek. Onu halledeceğiz. Şuraya bir tane şunu atarsak, dondurursak, oraya da bir tane öfke bırakırsak orayı halledebiliriz gibi geliyor. Zaten üç tane var. Şurayı donduralım. Burayı da donduralım. Çok güzel. Öfkeyi kullanmayacağım arkadaşlar. Onlar orayı yüksek ihtimal temizleyecektir. Şunu da bir çalıştıracağız. Orayı da bir halledeceğiz. Direkt orayı temizler miyiz? Temizleriz. O ölsün, önemli değil. Şurayı bir donduralım. Barbar kralımız ortada. Oraları temizlersek şöyle birazcık iş yaparız gibi geliyor bana. Şunu da bir çalıştıralım. En azından buralar bir sakin kalsın. Şöyle bir şey yapacağız burada. En azından şurayı bir kapatalım arkadaşlar. Orası bir zarar görmesin. Şunları bir öfkelendirmem lazım burada. O yüzden onu da şöyle atmayı düşünüyorum. En azından Barbar Kralı orada bir öfkelendireyim de burası bir iş yapsın. Çok güzel. Şimdi orayı da alırsak buradan üç yıldızımızı temiz bir şekilde almış oluyoruz arkadaşlar. Hiçbir büyümüz kalmadı ama kenarlara çok yakınız. Okçu kraliçemizin daha özelliğini açmadık. Onun da özelliğini açtıktan sonra muhtemelen orayı alacağız gibi. Hemen bir çalıştıralım. Gelsin. Görünmezlik özelliği var zaten. Çok güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar, aldık galiba. Temiz bir şekilde. Son elli altı tertemiz. Süperiz. Evet, buradan bir üç yıldızımızı şekilli şüküllü <laughs> bir şekilde aldık arkadaşlar. Gayet güzel oldu. En azından bir üç yıldızımızı haneye yazdık. Bu gerçekten başarılı oldu. Daha şu an başka savaşımız var mı? Yok. Kim? O var. Yakaladık. Tek yıldızda kalmış. Hemen girelim arkadaşlar. Kim girmiş? Hemen maçını izleyelim. Canlı canlı. Şöyle birazcık küçültelim. Yukarıdan evet barbarları gönderdi. Bakalım nereden girecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Yukarıdan barbarlar temizliyor. Aynen. Çok güzel. Orman binicileriyle saldırışı gerçekleştirdi. Bütün kahramanları da saldı. Tamam, bakalım ne olacak arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. İnşallah buradan da bir üç yıldız alırız. Yolumuza güzel bir şekilde devam ederiz.
Domuz biniciler mi onlar? Aynen. Ortaya doğru ilerliyor. Orayı dondurması lazım aslında ama işte burada arkadaşlar o büyüleri kullanmak çok önemli. Çok güzel dondurdu. Barbar Kral zaten orada üzerine düşen vazifeyi yerine getiriyor. Çok güzel bir şekilde. İlerleyiş çok güzel arkadaşlar. Aşağıdan da sarmaşığı attı zaten. Süper. Bir aşağıya gönderdi. Yukarıyı temizleyecek. Çok güzel bir hareket. Burada Barbar Kral eğer ölmez ise çok güzel işler çıkartabilir. Ama işte belediye binası gittikten sonra da oradaki çıkan zehir maalesef biraz sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Olsun. Şu anlık güzel gidiyoruz. İnşallah böyle devam eder. Buradan da bir üç yıldız çıkartırız. ikiyi zaten garantiledik. İlerleyiş çok güzel. Daha orman binicilerimiz var. Yaşıyorlar. Canları biraz azaldı ama şu anda iş yapar. Çok güzel. Sarmaşık çok güzel bir yere gitti. Süper. Burayı temizler arkadaşlar. Burada çok fazla can götürecek zaten bir şey yok. Pekka orayı alacak. Direkt ortaya kalır. Çok güzel. Süper. Ama orman binicileri orada maalesef gidecekler arkadaşlar. Aynen gitti. Neyimiz kaldı? Koruyucumuz ve kraliçemiz kaldı. İnşallah orayı da alacağız. Gerçi orada çok fazla bir şey kalmadı ama eyvah. Sadece koruyucu kaldı. Koruyucu da gider mi? Gider demeye kalmadı. Zaten zaman yetmedi arkadaşlar. Olsun, iki yıldızımızı aldık. Yani yukarıdaki taraflarda biliyorsunuz arkadaşlar maçlar zaten biraz sıkıntılı, problemli geçiyor. Burada da bir iki yıldız alınmış. Devam ediyor hala. Buraya da bir bakalım. Burada da ne kalmış? Okçu kraliçe kalmış. Barbar maalesef öldü. Anka kuşu yaşıyor hala. Anka kuşu bir şey çıkartabilir mi? Orayı temizleyebilir mi acaba? Temizlerse aslında çok güzel olur. Dondurdu. Tamam. Anka orayı aldı. Süper. Şu okçu kraliçe dışarı değil de içeriye doğru oynasa aslında süper olacak da. Burada en büyük mevzu okçu kraliçe de çok güzel temizledi orayı da. Şu cehennem kulesi eğer giderse çok güzel. Tamam. Hadi be. İşte burada tek sıkıntı içeriye giremeyecek arkadaşlar maalesef. X yayı da görevini yerine getirdi. Maalesef iki yıldızda da burada kaldık. Olsun, sağlık olsun. Maç güzeldi bence. Gerçi sonunu yakaladık ama başka var mı maçımız? Şu anda kalan saldırı bizde bir tane var. Şu anda arkadaşlar muhtemelen S verdi. Evet arkadaşlar <laughs> güzel denk geldi. En azından biz üzerimize düşen vazifeyi yerine getirdik. Altlara girmiş olmamıza rağmen en azından üç yıldızımızı canavar gibi vermiş olduk. Daha karşı taraftan herhangi bir atak yok.
Ne olacak ne bitecek belli değil. Şu an yedi maçta on dört yıldız almışız. Sonuç ne getirir ne eder bilinmez arkadaşlar. Bu arada alelacele açtım ve alelacele videoya geçtim. O yüzden Champions takımının nereye ait olduğunu, Türk mü yabancı mı onu bilmiyorum. Onu da artık öğrendikten sonra videonun devamında ki savaşın devamının videolarını da mutlaka çekip paylaşacağım. Bu videoyu şimdilik bu kadar tutacağım ama bunun hakkında size bilgi paylaşımı yapacağım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadarlık <laughs> kısa bir video oldu. En azından ilk klan savaşımın sizinle paylaşımını sağlamış oldum böylece. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Şayet videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time.